Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere demirdöküm nitromix F28 arızasından bahsetmek istiyorum. Ekranda bu arıza kodunu gördüğünüz zaman öncelikle kombi paneli üzerinde bulunan reset tuşuna aralıklı bir şekilde birkaç defa reset atmanız gerekir. Birkaç defa reset attıktan sonra kombi halen aynı arızayı veriyor ise kombinin yanma odasında alevin algılanmadığını gösteren arıza durumudur. Öncelikle dairenizde gaz olup olmadığını anlamanız adına ocağınızı kontrol etmeniz gerekir. Ocağınıza gaz geliyor ise daha sonra kombi yakınında bulunan gaz vanasına bakmanız gerekir. Vana resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde durması gerekir. İlk olarak bakacağınız parça kombi gaz armatürüdür. Gaz armatürü gazı yeterince veya hiç açmıyor olabilir. Aynı şekilde gaz armatürüne gelen kabloları kontrol etmeniz gerekir. Kablolarda kopukluk olmuş olabilir. Gaz armatüründe problem yok ise daha sonra ateşleme elektrotlarına bakmanız lazım. Elektrotların uç kısımlarını tortu kaplamış veya kırılmış olabilir. Bunun için tel fırça veya zımpara kullanarak temizliğini yapabilirsiniz. Saydığımız parçalarda problem yok ise son olarak kombi elektronik kartının tamiri veya değişimi gerekebilir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.